Tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Artı Gerçek yazarı İrfan Aktan'ın hazırladığı ve yirmi dokuz gazeteciyle birlikte hazırladıkları soruları yanıtladı. Demirtaş, yedi Haziran bir Kasım seçim sürecinden çözüm sürecine, altılı masadan Mersin saldırısına kadar birçok soruya yanıt verdi.
Türkiye siyasi tarihi açısından çok
Edirne F Tipi cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Artı Gerçek'ten İrfan Aktan'ın yirmi dokuz gazeteciyle hazırladığı söyleşiye katıldı.
Umut ediyorum ki
Demirtaş'a yedi Haziran bir Kasım seçim süreci hatırlatıldı ve o döneme ilişkin öz eleştirisi soruldu. Demirtaş, o dönem için öz eleştirisinin olduğunu belirterek daha etkili bir barış söylemiyle çatışmaların önünü alabilmeliydik. Fakat ne hikmetse o dönem yaşanan ve yaşatılan dehşet senaryolarına ilişkin herkes benden öz eleştiri istiyor. Oysa o dönemin faturasını bir kişiye ya da birkaç kişiye çıkarmak doğru değil dedi. Günah keçisi olarak gösterildiğini belirten Demirtaş, oysa işin içinde darbeci çeteler var, IŞİD çeteleri var. İstihbaratın, JÖH ve PÖH'ün de dahil olduğu Sadat çeteleri var. Hepsi açığa çıkmalı ifadelerini kullandı. Demirtaş'a Mersin saldırısı da soruldu. Saldırıyla ilgili Demirtaş, savaş ve şiddet dışındaki çözüm arayışlarında ısrarcı olmalıyız. Bir siyasetçinin temel görevlerinden biri kendi siyasal alanını savunmak ve ilkesel duruşta ısrarcı olmaktır dedi.
Parlamento dışında kalsın diye uğraşıyorlar.
Sizce üzerindeki tecride son verilse Öcalan'ın şu andaki Türkiye siyaseti okuması nasıl olur? Öcalan'ı en iyi kavradığı söylenen bir siyasetçi olarak sizce kendisi seçim sürecine nasıl bir strateji önerisinde bulunur sorusunda Demirtaş, Öcalan sadece Türkiye için değil, Orta Doğu'nun temel sorunlarının demokratik çözümü için gerçekten önemli, gerçekçi çözüm önerileri sunmuş biridir. Kendisinin dışarıyla doğrudan teması sağlanabilirse hem toplumsal barışa hem de demokratikleşmeye çok katkısı olacağından kimsenin şüphesi olmasın ifadelerini kullandı.
Не придерживаемся.
Altılı Masa'nın Kürt sorununa ilişkin net açıklama yapmamasına da değinen Demirtaş, Altılı Masa'daki bazı partiler Kürt sorununa dair zaman zaman birkaç cümle kuruyorlar ama Altılı Masa'nın kendisi kurumsal olarak Kürt sorununun çözümüne dair henüz tek kelime etmiş değil dedi. Esas çözümün programının Emek ve Özgürlük İttifakı'ndan çıkacağını ekledi.
Adil, eşit bir yarış çerçevesine geçmedi.
Demirtaş'a çözüm süreci ve İmralı görüşmeleri de soruldu. Kandil'e gidilmesi, o fotoğrafın çekilmesi devlet heyetinin kararı mıydı? Bu süreçte devlet heyetiyle görüşmelerinizde yarın süreç çökerse yargılanma konusu gündeme geldi mi sorusuna Demirtaş, İmralı'da çekilen fotoğrafları cezaevi müdürü kendi eliyle çekti ve kendisi elden Adalet Bakanlığı'na getirdi. Kandil fotoğrafından da devletin bilgisi vardı. Hepsi yasal güvenceler çerçevesinde gerçekleşti tabii ki. Fakat ahlak dışı bir şekilde bugün o fotoğraflardan hem yargılanıyoruz hem havuz medyasında linç edilmeye çalışılıyoruz.
Süreç yasal güvenceye bağlanmaz ve kalıcı barışla sonuçlanmazsa yargılanacağımızı Öcalan öngörmüş ve bunu İmralı'da dile getirmişti dedi.